Merhaba, ben Feray Altan. İçindeki Şifacıyı Uyandır YouTube kanalıma hoş geldiniz. Farkındalık ve Bütünsel Şifa sohbetlerimizin bu 13. bölümünde dünyada özellikle gelişmiş ülkelerde kanser ve kalp rahatsızlıklarından sonra başı çeken ölüm nedenlerinden demans ve Alzheimer üzerine sohbet edeceğiz. Kendi ailemizde olmasa bile yakın çevremizde yaşanan vakaları sıklıkla duyuyoruz. Bir şekilde hepimizin hayatına dokunuyor. Yaş almaya başladıkça ister istemez aklımızın bir köşesinde durup acaba sorusuyla içimizi sıkıyor. Peki en basit haliyle unutkanlık olarak bildiğimiz bu demans ve Alzheimer nedir? Neden yaşanır? Onlar da Parkinson, ALS gibi nörodejeneratif ve bağışıklık sistemi hastalıkları olarak tanımlanıyor. Yani beynimizdeki sinir hücrelerinin dejenerasyonu, bozulması. Hatırlarsanız beynimizin mucizesi nöroplastisite üzerine yaptığımız sohbette bahsettiğim beynimizin son nefese kadar gelişimini sağlayan sinaptik bağlantıların oluşmaması ve zaman içinde var olan bağlantıların da tamamen yok olarak beynin küçülmesi durumu. İlk olarak kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe kayıt yapılmasını sağlayan hipokampustaki nöronlar ölmeye başlıyor. Bundan dolayıdır ki ilk başta yakın zaman hafızasına dair yeni sinaptik bağlantılar oluşmuyor. Mesela kişi 5 dakika önce sorduğu bir soruyu tekrar sorabiliyor. Dikkat bozukluğu oluyor. Bir konuyu konuşurken birden başka bir konuya geçebiliyor. Önceden anlattığını hiç anlatmamış gibi tekrar tekrar aynı şekilde anlatabiliyor. Yaşa bağlı olarak daha önceleri bu tarz bir unutkanlığın, demansın belli bir yaş sonrasında hücre yenilenmesinin de yavaşlamasından dolayı normal gibi kabul edildiğini biliyoruz. Hatta daha ileri aşama olan Alzheimer'a dönüşmeden böyle de kalabiliyor. Ne var ki özellikle son yıllarda vakaların da artışıyla beraber yapılan araştırmalar gösteriyor ki bu tarz hastalıkların oluşum nedeni yaş almayla o kadar da ilgili değil. 40 yaş gibi henüz orta yaş kabul edilen bir dönemde dahi başlayabiliyor ki en erken başladığı yaşlar bunlar ve bu erken yaşlarda başladığında da ilerleme hızı ve şiddeti de daha fazla oluyor. Yaşam süresi daha az. Üstelik 90 yaşının üzerinde olup da demans belirtileri bile göstermeyen, hatta günlük hayatın içinde sanatsal, yaratıcı, eğitici faaliyetlerine devam edebilen pek çok da kişi var. Peki o zaman neden? Genetik mi? Beslenme tarzı mı?
Uzun yıllar Alzheimer'ın özellikle genetik bir hastalık olduğu düşünülüyordu. Daha sonraları genetik yatkınlığı olmayan kişilerde de artmaya başlayınca beslenmeyle ilişkili olduğu savunuldu. Hatta bir aralar Alzheimer hastalarının beyinlerinin alüminyum seviyelerinin normalden yüksek olduğu anlaşılınca hayatlarımıza ne kadar alüminyum varsa beyin hücrelerimizi öldürmesin diye hepsinden kurtulmaya çalışmıştık. Belki hatırlarsınız. Oysa sonradan anlaşıldı ki alüminyum fazlalığı bir sebep değil de sonuçtu. Anlaşılan sorunu dışarıda ya da genlerde aramaktansa biraz daha derine inmek gerekiyordu. Ve sonuç olarak Doktor Gabor Mate'nin de Vücudunuz Hayır Diyorsa kitabında bahsettiği üzere artık günümüzde Alzheimer'ın aslında bir otoimmün hastalığı olduğu kabul ediliyor. Yani bedenin fizyolojik stres yönetimi sistemindeki düzensizlik sonucu hipotalamusun hormonal salgı süreçleri bozuluyor. Haliyle bu süreçte salgılanan adrenaline ek, aşırı salgılanan kortizol hormonu hipokampusta da hasar yaratıyor. Özetle şunu diyebiliriz ki demans, Alzheimer hastalıkları tıpkı diğer nörodejeneratif ve bağışıklık sistemi hastalıkları gibi aslında bir kader değil. Epigenetik biliminden bildiğimiz üzere genetik yatkınlığı da aktive edip etmemek çevresel faktörlerle bizlerin yaşamı nasıl deneyimlediğimizle ilgili. Özellikle bizlerin duygu durumu, kendimize olan sevgimiz, şefkatimiz, yaşama sevincimiz, bağlılığımız, olumsuz durum ve duyguları yönetme becerimiz ana etken. Bu durumu yıllardır yakın çevremde de gözlemlemekteyim. Mesela emekli olduktan sonra artık yapabileceği hiçbir şey olmadığına inanan, yeni deneyimlere, bir şeyler öğrenmeye kendini kapatan, zaten bunları yapamayacağını düşünen, sabit fikirli, katı, kaygılı, hatta eş kaybı ya da çocuklarının başka şehre, ülkeye taşınmasıyla duygusal olarak çöken, sosyal çevresinden uzaklaşan <clears throat> ve içine kapanan kişilerin hızlı bir şekilde bilişsel olarak yavaşlamaya başladığına fazlasıyla şahit oluyorum. Öyle ki yaşadıkları anda kendilerine keyif veren, mutluluk duyabilecekleri hiçbir şey kalmadığına olan inançlarından dolayı da yakın zamana dair asla yeni kayıtlar oluşturmuyorlar. Çünkü Gabor Mate'nin de dediği gibi beynimizin en kolay savunma mekanizması yaşama dair bir umudu kalmadığı anlarda kendisini duygusal olarak kapatması ve ana, gerçeğe dair her şeyi yok sayması. Ne de olsa sadece bizler için duygusal olarak bir anlam taşıyan anları hatıralarımıza kaydediyoruz ya.
Haliyle yeni sinaptik bağlantılar oluşmayınca beyin de yavaş yavaş küçülmeye, hayatta kalma mekanizmasını kapatmaya başlıyor. Peki demanstan, Alzheimer'dan nasıl korunabiliriz? Özellikle hep konuştuğumuz gibi geçmişin gölgelerinden, korkularından, geleceğin endişelerinden arınmamız, duygusal dayanıklılığımızı ve sağlığımızı arttırmamızı sağlayan öz farkındalığımıza, öz sevgimize yoğunlaşmamız, yaşama da umutla ve inançla tutunmamızı sağlayacaktır. Yaşımız kaç olursa olsun, hayatta her zaman yeteneklerimizi, yaratıcılığımızı kullanabileceğimiz şeylerin olabileceğine dair inancımızı korumalı ve bunlar için çaba harcamalıyız. Yeni hobiler edinmek, yeni beceriler kazanmak, mesela yeni bir dans, kağıt oyunu öğrenmek, bir koroya, el işi, resim kursuna katılmak, hatta yeni bir dil öğrenmeye çalışmak, kendimizi yeniliklere ne kadar açık tutar, düşüncelerimizde, inançlarımızda ne kadar esnek olabilirsek, beynimiz de gelişmeye o kadar açık olacaktır. Parçası olmaktan keyif alacağımız ortamlarda bulunmak, beraber olmaktan keyif aldığımız insanlarla vakit geçirmek, sosyal aktivitelere katılmak, dopamin ve serotonin gibi mutluluk hormonlarının salgılanmasına ve bütünsel olarak iyi olmamıza destek verecektir. Ve böylece beynimiz sürekli olarak yeni sinaptik bağlantılar oluşturarak sağlıklı yaşamına, gelişimine devam edecektir. Ülkemizin en kıymetli nöropsikologlarından biri olan Profesör Doktor Öget Öktem Tanör de Alzheimer demansını önlemenin en etkin yolunun beynimizin sahip olacağı bu güçlü sinaptik bağlar olduğunu ve genetik bir yatkınlık bile olsa hastalığın gelişimini engelleyebileceğini söylüyor. Evet, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım sizlere şifa dolu bir dokunuş olabilmiştir. Yaşam, bizler ona sevgiyle ve umutla sarılabildiğimiz, yaşamayı arzu ettiğimiz sürece keyifle ve huzurla devam eder. Her daim hatırlamanız dileğiyle. Sevgiyle kalın.